Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Esma ve Banu birlikte RP videosu çekiyoruz. Ama bırakalım değil, Brookhaven gibi bir oyun. Banu, selam yok mu? Hadi gelin. Bize merhaba arkadaşlar. Heh dedi. Yazamadı galiba. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Aman şimdi ne zaman telefon aldığını sormasayım. Ben de bir alacağım. Ben Banu. Kızım. Niye konuşmuyor? Allah'ım. Bu da Zeynep. Hadi arkadaşlar, ben de Zeynol. Oyunda şuradan ben bebek oluyorum. Neyse bağlamıyoruz mu? Ya. Kızım. Daha bir dakika daha hala başlamadık. Neyse aman. Ya ben bunu istemiyorum iyi. Başlasın. Evet, başlasın videomuz. Ya yanlış yere oturdum. Ne? Ya delireceğim. Esma niye gelmiyor? Esma gelsene kızım. Şimdi ev nereden bulacağız bilmiyorum. Daha yeni taşındık buraya. Ay! Bu ne kadar hızlı gidiyor ya. Oha, apartman varmış. Ya araba durmuyor. Şurada hemen eve gidelim. Tamam. Şurada başlasın diyeceğim de. Hemen. Gelin çocuk. Ya. Gel tatlım. Banu. Banu gel tatlım. Gel araba, gel eve gidelim. Zaten evi yeni aldık galiba. Gel. Esma niye gelmiyorsun kızım? Bura ev mi ya? Daha yeni taşındığım için bir şey bilmiyorum.
Bak. Bak kızlar gelin. Kucak. Tamam aşkım. Gel. Gel ama. Gel. Gel Esma. Gel Esma. Kay. Bak ablan geliyor aşkım. Ablası gel hadi ablası. Telefonda yere atmış. Şuraya hemen. Bura ev miydi lan? Ben bu ülkeye hiç gelmedim için. Neyse bir girelim bakalım. Ev mi değil mi? Kelepçeledi kolları. Ev. Lan. Tamam aşkım. Gel kızım. Aa, gel. 9. kata gidelim. Kızım aşkım ya gel buraya. Hayır. Aman aman ya. Burada açılmıyor. Bura ev mi ya? Ya bu Robux'luymuş. Ev neden alamıyorum ya? Bura. Ya kızım niye beni alıyorsun? Sen neredesin kızım?
Banu. Dur. Sen kimsin oğlum ya? Vallahi bir banlarım görürsün. Esma'cığım gel tatlım. Ya Banu nerede? 4 kattayım. Dördüncü kata gidelim. Kiranız öder mi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun dayı? Aşkım sen neden gittin? Neden gittin? Neden? Gel aşkım. Gel. Gel. Ya aşkım ya. Nereye gidiyoruz? Kirayı. Ya bu kim? Tövbe tövbe. Kızım bu kim Allah için? Kızım. Gel aşkım. Gel. Aşkım gel. Bir tane banlayacağım şimdi bu çocuğu. Görecek.
Yo, Emma, we're out of ketchup. Yo, Emma, we're out of ketchup. Yo, Emma, we're out of ketchup.
Ay gel aşkım. Gitti sonunda da. Aşkım ablam gördün mü ya? Ablam yok bayağı. Neyse artık yani. Ablam inşallah gelecek yakında. Ya da çıkmış da olabilir. Aşkım ben sana yemek hazırlayacağım. Açık.
Yemek al. Biberon yok mu? Bari meyve suyu. Kızım ya. Ay, ay. Al bakayım. Al aşkım. Al. Al. Kızım ay aşkım al. Al. Veremiyorum ki. Ay burada odalar nerede sormasayım. Gel. İsmail'cim hoş geldin. Aa! Yok küçük oldum. Bir tane ses çıkartıyor bizim evde. Küçük oldum kızım ya. Ay. Telefonlara çok bakmayın çocuklar. Çocuklar çok bakmayın bakın. Nerede bir kaldırayım? Biraz şeyler alacağım ya. Kahve alacağım. Yemin ederim içim şey olsun. Neyse. Bebek arabası unutuyordum yemin ediyorum. Kili yok mu? Ya bu ne? Bebek arabası olmaz olmaz olmaz. Daha güzel bir şey yok mu? Yemek var buralarda. Bitti. Ay. Ben şuradan neyse bak. Bir şey almayalım. Bir şey olmaz. Çocuklar. Banu aşkım ne yapıyorsun bakayım? Aman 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 aman. Çocuklar. Çocuklar. Ya bu evden kapıda biri bağırıyor ya. Çocuklar.
Yapamıyorum. Yatabilirsiniz, yatabilirsiniz. Yatabiliyorsunuz aşkım. Gelin. Gelin. Gelin gezelim. Gelin gezelim. Gelin gezelim. Gelin. Kızım gelin hadi. Ablam niye gelmiyor kızım? Galiba gezmek istemiyor. Geliyor. Gelsenize kızım. Ya telefonlarınızı almayın ya. Telefona bakmaktan gözleriniz ağrıyacak. Gelin hadi. Gelin. Hemen. Ben asansöre binelim de. Gel ben seni kucağıma alayım. Gel. Kucağıma gel. Gel kızım. Aşkım ben alayım hemen. Aşkım ya. Bin. Tamam gelin. A a a a a. Gel. Birinci kata gidelim. Ta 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 ta. Hemen gidelim. Aşkım ya niye iniyorsun? Ama sen büyüksün. Ya. Geç.
Gelin. Ya kızım bir çağırma. Gezmeye gideceğiz. Dın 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 dın. Kızım gitarını alma. Aman da aman. Oyuncak mıymış? Oyuncak mıymış bu kız? Arabam da Aa, çıkamıyorum. Arabam yok. Araç alacağım. Araç. Geç aç. Geç. Geç. Ya. Ya. Ya kalk. Esma kızım niye arabaya sürüyorsun bu yaşta? Allah. Kızım bir de iniyorsun ya. Hadi bin daha. Bence part 2'de gidelim. Video bitsin. Video bitsin. Hadi gelin. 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 Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda Esma, Banu, ben aile RPS yaptık. Devam gelmek için bu videoya 100 like gelsin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Hemen Banu da söylesin, kapatayım. Esma gidiyor vallahi. Kanala abone olmayı, evet. Evet. Görüşürüz.